Nadir element meselesi. Beylikova'daki nadir toprak elementi meselesi.
Evet.
İşte bir uranyum, toryum, işte diğer elementler.
Toryum.
Hepimiz heyecanlandık.
Evet.
İşte gittik yıllar önceki o Atlas Jet'in kazasına, uçak kazasına, Engin Hoca'ya gittik, onun söylemlerine gittik.
Uçak kazası. Engin Hoca'ya.
Tabii Engin Hoca o açıklamalarında bir teknolojinin varlığından söz etmiyor da ama bir de teknoloji gerekiyor herhalde. Yani ne kadar heyecanlanalım bu nadir toprak elementi konusunda.
Evet. Şimdi o konu yani başlangıçta şuna girmemiz lazım. LNG'ye de öyle girdik.
Evet.
Şimdi Cumhurbaşkanımızın Amerika ziyareti sonrasında bu malum ana muhalefetin işte efendim Gezi'yi itibarsızlaştırmak için işte sattığı efendim LNG'yi tutturmaya çalıştılar.
Sattı geldi falan muhabbetler.
LNG çok pahalı almışız. Öyle olmadı. Onların dediğinin neredeyse yarı fiyatından daha düşük fiyata gaz aldığımızı ortaya koyduk ve stratejiyi anlattım ben size. 10 yıllık bir çalışma var. Şimdi bunlar bir ana bakıp onunla şey yapıyorlar ama 10 yıldır biz bu işe çalıştığımızı bilmiyorlar. Aynı mesele nadir toprak elementinde de geçerli.
Geçerli.
Yine bugün geriye doğru dönüp bakın. Geçtiğimiz 10-15 yıla bakın. Ana muhalefetin herhangi bir sözcüsünün tek bir tane şey nadir toprak elementiyle alakalı şeyini bulamazsınız. Çünkü haberleri yok, bilmiyorlar konuyu.
Haberleri de yok.
Ama şimdi konu sanki birden nadir toprak elementlerine işte efendim Türkiye Amerika'ya satmış gibi vesaire gibi, kesinlikle böyle bir şey ortada söz konusu değil. Bizim Amerika'da yaptığımız, imzaladığımız anlaşma da ortada. Nükleerle alakalı bir anlaşmaydı. Nadir toprak elementleriyle yapsaydık emin olun onu onlar da ilan ederdi, biz de ilan ederdik.
Selam.
Şimdi mesela Trump işte Uzak Doğu seferinde Malezya ile bir anlaşma imzaladı, Avustralya ile bir anlaşma imzaladı, Japonya ile ve bunu ilan ediyorlar.
Bayrak gibi sallıyor.
Evet, biz de yaptığımız anlaşmayı kameraların önünde ortaya koyarak imzaladık. Benim imza ettiğim anlaşma Marco Rubio ile. Dolayısıyla burada nadir toprak elementlerinde böyle bir şey söz konusu değil. Nadir toprak elementlerindeki hikaye şu. Biz yine bu konuya çok uzun zaman öncesinde çalışmaya başladık. Ve tam tersine yani bu konuyla alakalı gündem, ana muhalefetin ne zaman gündeminde biliyor musunuz? Biz 2020'de 21'de keşif aşamasındayken burada bir pilot tesisi kuralım dediğimizde 1200 tonluk yıllık kapasitede bir pilot tesis var. Bunun ÇED'inin iptali için mahkeme müracaatıyla bu konuyla alakaları var. Eskişehir Belediyesi'nin bu konuda Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin mahkemeye başvurusu var. Yani nadir toprak elementleri pilot tesisi kurulmasın diye, bu konuda herhangi bir çalışma olmasın diyen kişiler aradan 5 sene geçtikten sonra şimdi nadir toprak elementleri yine bu ziyaret vesilesiyle bir anda böyle bir konu varmış işte bunlar satılır, böyle bir şey söz konusu değil.
Kapatılsın. Olmasın.
Nadir toprak elementlerinin işin özü şu.
Bu saha, Beylikova sahası, biz şunu söyledik. Beylikova sahası Çin'deki sahalardan sonra dünyadaki en büyük ikinci tek sahada rezerve sahip saha. Nadir toprak elementi ne? Adı üzerinde toprağın içerisinde, yerin altında nadir olarak bulunan çok nadir elementler. Bunlar 17 tane. Bu meşhur periyodik cetvelin 17 elementinden bahsediyorum. Bunlarda da özellikle son dönemde, yani işte yenilenebilir enerjide rüzgar türbinleri olsun, elektrikli araçlar olsun, savunma sanayi, farklı alanlarda kullanılan, otomatik sanayi az bulunan ama az bulunduğu için de fiyatları fevkalade yüksek olabilen ve bu stratejik sektörlerde o madenlere sahip ve o sanayi geliştirmiş ülkelere ayrı bir avantaj katacak bir alandan bahsediyoruz.
Otomotiv sanayi yüksek olan
Şimdi bu Beylikova'daki saha MTA tarafından çok yıllar önce toryum amaçlı keşfedilmiş bir saha. Bu sahada toryum var. Toryum sahası daha sonra 90'larda Eti Maden'e devrediliyor. Bizim yine devletimizin şirketi. Eti Maden de burada 125 kilometre sondaj yapıyor. Yıllar içerisinde. Yani 10 yıldan daha fazla bir süre içerisinde 125 bin metre sondaj yapıyor.
bir süre içerisinde
Ve bütün bunların sonucunda 2018-19'lar gibi biz burada nadir toprak elementleri, dünyada yavaş yavaş nadir toprak elementlerinin önemine girmeye başlıyor.
tanımaya
Ve tabii bu konuda Çin çok ilerliyor. Çin bu konuda önemli bir süre aslında piyasayı kontrol altına almakla alakalı bir çabanın içerisinde. Teknolojiyi geliştirme. Teknolojiden kastımız da şu. Nadir toprak elementleri toprakla bütünleşik bir şekilde bunun saflaştırılması önemli. Teknolojik kazanım orada. Yani siz bunun saflaştırmasını 99'lara, 99.9'lara çıkardığınız zaman ürünün değeri artıyor.
artıyor.
Biz bu keşif sonrası 2018-19'lar 20'de pilot tesisi kurarak beraberinde de saflaştırma ile alakalı çalışmalara başladık. Bunlar yoğun bir şekilde devam ediyor. 2023 yılında buradaki pilot tesisi uygulamaya, yani hayata geçirdik. Tesis kuruldu, çalışıyor. Şu anda orada üretimimiz de devam ediyor pilot tesiste. Şimdi ikinci fazda biz endüstriyel tesise, yani daha büyük ölçekli bir tesise burayı dönüştürmekle alakalı çalışıyoruz. İnşallah bu sene içerisinde hedefimiz temel atmak. Hedef bu sene, önümüzdeki yılda hedefimiz burada temel atmak ve 2 yıl içerisinde de bu tesisi hayata geçirmek. Şimdi burada barit, florit var, nadir toprak oksiti var, bir de toryum var.
Toryum bir radyoaktif madde. Toryum dünyada rezervi en çok olan ülkelerden birisi Türkiye. Bizim için de bu anlamda çok önemli bir etkisi olabilir. Özellikle nükleer santralde yakıt olarak toryum kullanılabilir.
Ama böyle yani kazanına atıp yakılacak da bir şey değil.
Bir şey değil. Kaldı ki şu anda henüz bizim çalışmalarımız ve bu anlamda ortaklık arayışı içerisinde olduğumuz ülkeler ve teknoloji grupları var. Önümüzdeki haftalarda yurt dışına bu anlamda bir heyet gönderip eriyik tuz reaktörleri, yani bunu mesela Akkuyu'da bizim şu anda Ruslarla yaptığımız santralde kullanılan yakıt bu değil. Orada uranyum kullanıyoruz ama toryum ve uranyum birlikte olacağı bu eriyik tuz reaktörlerinde kullanılan bir yakıt. Şöyle düşünelim, mesela Akkuyu ile ilgili eleştiri ne? Ya biz gene aslında dışa bağımlılığımız devam ediyor. Tamam, doğalgaz kadar değil.
Değil.
Doğalgazda her yıl 7 milyar dolar vereceğimiz doğalgaz parasını cebimizde kalacak Akkuyu'yu yaparsak. Ama Akkuyu'nun da yakıtı dışarıdan gelecek. Bu doğru bir eleştiri. Dolayısıyla biz uranyum kaynaklarına da erişimle alakalı bir çalışmanın o yakıtla alakalı olmamız lazım. Ama düşünün ki siz bir nükleer reaktör yapıyorsunuz. Yakıtı da kendi ülkenizde var. Onun için çok kıymetli bir şey.
Çok kıymetli bir şey olacak.
Dolayısıyla toryumun olduğu, işte nadir toprak oksitlerinin olduğu bir saha, Beylikova sahası. Şimdi bir başka şey söyleniyor, işte bunları önce sattığımız söylendi. Öyle bir şey olmadığını ifade ediyoruz. Öyle bir şey söz konusu değil. Türkiye'nin bu anlamda teknolojiyi, bu saflaştırma teknolojisini Türkiye'ye getirmekle alakalı, onu elde etmekle alakalı bizim üniversitelerimiz, bizim araştırma kurumlarımız bir çaba içerisinde bunu yapıyoruz. Ama teknolojiyi daha hızlı bir şekilde alabilmekle alakalı da bir çabanın içerisindeyiz. Bu bir sır değil. Olması gereken makul bir hedef bence. İşte Çin'de var bu. Avrupa'daki bazı ülkelerle, Kanada ile görüşüyoruz, Avustralya ile görüşüyoruz. Bütün bunlarla beraber acaba bu şu anda 92-93'ler seviyesine geldiğimiz saflaştırmayı acaba daha yukarı nasıl götürürüz?
Nasıl çıkarabiliriz?
Yani bir ürünü bu sefer 70 bin dolara değil de 170 bin dolara nasıl satarızın şeyindeyiz.
Dolara satabiliriz.
Çünkü madende biz hep başından beri şunu söyledik. Şimdi bir yasa tasarısı güya sunulmuş. Yani neresinden baksanız elinde kalıyor, elinizde kalıyor. Bazı mineralleri iki kere yazmışlar, bazılarını yazmamışlar. Efendim devlet eliyle işletilsin. Ya arkadaş zaten Eti Maden %100'ü devletimize ait bir şirket.
Devletin
Kaldı ki şu anda mevcut kanunumuz var. Bu kanun gereği diyor ki devlet bir madende uranyum varsa, toryum varsa burası devlet eliyle işletilir.
işletilir.
Zaten var yani. Dolayısıyla bu sahada da toryum olduğu için zaten burası devlet eliyle işletilecek. Ve biz madencilikte her zaman için Önce insan diyoruz. Yani iş sağlığı ve güvenliği. Çevre, aynen enerjide olduğu gibi madende de çevreye rağmen değil, çevreyle birlikte.
Olduğu gibi
Yani çevreyi tahrip ettikten sonra yapacağınız madenciliğin bir anlamı yok. Ve katma değerli madencilik. Yani siz ham madde olarak satmak yerine, bunu yıllardır söylüyorum, yani strateji konuşuyoruz ya şimdi. Stratejimizin özünde bu var. Onun için bor madeni sadece bor olarak değil, diyoruz ki bor karbüre dönüştürelim. Bandırma'da bunun tesisini yine biz kurduk. 1000 ton yıllık üretimle bu zırh yapımında, çelik yelek yapımında son derece dayanıklı, mukavemetli olan bor karbüre ve hafif olan bor karbüre bunu nasıl dönüştürebiliriz?
ve hafif
Onun çabasındaydık. İşte lityum karbonat, yani biz sadece bunlar için de söylemiyorum, bu stratejik madenler için. Aynı zamanda diyoruz ki ya Türkiye mermerini satarken de onu ürün olarak satsın. Türkiye mermerini satarken markalaşarak satsın isteriz. Yani madenin işte mermerden başlayın efendim nadir toprak elementine kadar. Bunun devamında bakın biz Türkiye'de güneş ve rüzgar yatırımları yapıyoruz. Enerji Bakanı olarak benim görevim Türkiye'de ucuz elektrik üretebilmek. Bu ucuz elektrik için ben belki o panelleri, rüzgar türbinlerini ithal ederek belki daha ucuz elektrik üretebilirim. Ama biz diyoruz ki arkadaş biz bu işin teknolojisine de sahip olalım. Bu anlamda ekipmanda dışa bağımlılığı düşürelim. Onun için belki biraz elektrik fiyatı da daha yüksek olabilir ama biz mutlaka Türkiye'de panel üretelim. Türkiye'de rüzgar türbünü üretelim. Bu sayede o kadar önemli bir sanayi gelişti ki Türkiye'de. 50 bin kişiye bu anlamda istihdam sağlanıyor. Biz madenlerimizde de aynı şekilde uç ürüne, ara ürüne bunları dönüştürelim. Bunun devamında elbette ki bunu Eti Madeni yapması bir maden şirketi değil ama sanayimizin diğer şirketleri, savunma sanayi şirketlerimiz, Aselsan, özel şirketler bu ara ürünleri kullanarak onlar da bunları uç ürüne dönüştürsünler. İşte TOGG'da kullanılsın, ne bileyim rüzgar türbinlerinde kullanılsın, mıknatıs yapımında kullanılsın gibi bir hedefle yürüyoruz. Onun için yani vatandaşlarımız, insanımız rahat olsunlar. Biz bu ülkeyi seviyoruz ve bu ülke içinde doğrusunu herkes, yani aklı selim ne düşünüyorsa biz de onu düşünüyoruz, onu uyguluyoruz yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.